Peki ya bu?
At. At. Ayı.
Bu hangi hayvan?
O böcek.
Bu hangi hayvan?
Balina.
Bu hangi hayvan?
No, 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 no.
Hayvan? Eşek. Bu hangi hayvan? Peki bu? Bu hangi kuş?
Flamingo.
Bu?
Kurt.
Peki ya bu?
Goril.
Peki bunlar?
Koala.
Bu hangi ayı? <laughs>
Kutup ayısı.
Evet. Bu hangi hayvan?
Timsah.
Peki bu?
Zürafa.
Ya bu?
Balina.
Bu hangi hayvan?
Panda.
Peki ya bu?
Yunus.
Bu hangi kuş türü?
Damat.
Güzel söyle. Bu hangi hayvan?
Sincap.
Bu hangi hayvan?
İnek.
Bunlar hangi hayvan?
Kuzu.
Evet. Peki bu?
Deniz yıldızı.
Bu hangi kuş?
Karaduş.